Bugün, bugün burada ateş ettiler kanka, hemen saklandım.
Normal.
<laughs> Sana mı ettiler?
Eskişehir mi?
Oğlum camdan içeri mermi girse ne yapacağım amına koyayım? Ya olabilir yani böyle şeyler bu arada.
Doğru.
yirmi el ateş ettiler amına koyayım.
Do- Oha. Güvenli bir yer değil mi bayağı?
Oğlum <laughs> evet baya güvenli ya.
Yani Anadolu'nun ortası ne kadar güvenli olabilir?
Anlatıldığı şeyden üzere.
O kadar güvenli kanka.
Çok güvenli bir yer.
Oğlum orada niye yirmi el ateş ettiler ki ben onu anlamadım.
Bilmiyorum, havaya da sıkmış olabilirler.
Evet oğlum, harbi ben yokken ne iş oğlum? Harbiden. Bo Batu yokken hemen orada şey bozulmuş ya. Düzen bozulmuş.
Abi Batu bence kimse bilmiyor bence bunu.
Oğlum
<laughs>
Batuhan gidince buralar başıboş kalmış kanka.
Evet evet ya. Önüne gelen hesap keser olmuş.
Allah Allah ya.
Hayırdır oğlum? Ne iş lan?
Oğlum mesela zaten burada Nevşehir'in oturması için Batuhan'ın gitmesini falan beklemişler amına koyayım.
Niye sıkmışlar ki ya?
Fırın falan açıldı kanka buraya yani Batuhan
Aa niye, niye sıkmışlar ya?
<chuckles> Kaç.